Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, şey yapacağız. E, gene bir bir şey oynayacağız ama bir şey oynayacağız. Öncelikle şu kulaklığı çıkarayım çünkü kendimi duymuyorum. Bu arada oyunun sesi var mı onu da bilmiyorum amına koyayım ya. Oyunun sesi yok amına. E, bu slither nokta i o biliyorsunuz zaten. Önceden e, oynadığım zaman yorumlara hepsine baktım, şeymiş. E, online değilmiş, offline, yani botlar oynuyormuşum gerizekalı gibi, yani gerçek oyuncularla oynamıyormuşum. Şimdi gerçek oyuncularla oynayacağız. Öncelikle şu an size karanlık geliyor mu? Ya şimdi niye böyle yapıyorsun ya? Şuraya bak, bembeyaz oluyor ya. Şu an oda çok karanlık, bak odayı görüyorsunuz. Bari bana size vurmayan taraftan gizli bir şey. Bu arada e, alçı Altı çıktı, altı çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten Instagram'da story attım. Şerefsizleri takip etmiyorsunuz. Şaka yaptım. Bak böyle burası çıktı işte. Şu an hiç bak sadece şurası ağrıyor. O da şey böyle çok e, zorladığım için yani şu an hiçbir sıkıntı yok yani. Güzel videolara devam edebiliriz. P U B G falan oynayabiliriz. Tabii ben oynamayacağım. P U B G sarmıyor artık ya. P U B G bayağı bozdu. Bayağı da bayağıdır da oynamıyorum. Şimdi başlayacağız. E, inşallah reklam yoktur. Reklam varsa Esat araları keser. Kesersin inşallah çünkü reklam veriyor. Anladınız mı? Veriyor. Şöyle biraz daha koltuğu yakınlaştırayım. Heh, tamam. Uf, çok iyi. Bu arada gene bir şey söyleyeyim. Gene boş yapmaya devam edeceğiz. Ee, odayı gene düzenledim. Şey yaptım. Ee, level up. Bir şey de düşürmeyin ya. Ee, odayı falan şey yaptık. Işıklandırdık. Ee, gece üç odada falan efsane olacak. Şöyle takayım. Ananı sikeyim. Ya Esat abi altıma sıçırttın ya. Abi bak. Bak sesi şey yaptım. Yüksek tuttum, çarpıldım zannettim, anasını sikeyim ya. Bak böyle ışıklar falan yaptık. Bu arada sadece burada değil. Komple şuralara bak. Şuradan şöyle şöyle şu aşağıya kadar. Bu arada şu paraları şöyle kapat. Şaka bunlar. Bir daha söyleyeyim, bunlar sahte. Adam kandıracağız, video çekeceğiz, anladınız mı? Böyle iyimiz. Böyle ışık, burada da düğmesi var, görüyorsunuz zaten. Şöyle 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 değişiyor işte. Hem de sikimse. Böyle böyle işte. Öyle şimdi başlayalım. İnşallah reklam çıkmaz. Reklam çıkar zaten araları kesersin Esat abi. Şimdi ismimizi ee, Emirhan Kuri yapalım. Gene normal ismimizi yapalım. Ee, online bak. Online'a basıyorum. Yani online demek internette oynamak demek. Heh. Şu an gerçek oyuncularla oynuyoruz gibi geliyor bana. Oha lan, kontrol niye bu da kötü? Bak bak. Bak bak. Bak döndürüyorum. Bak döndürüyorum. Bak. Bak sonra bak.
Aa, adam aldık. Yut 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 yut. Şey yani. E, işlemiyor işlemiyor bak. Oku ebesinin amı gibi çeviriyorum, ondan sonra tepki veriyor. Neyse biz toplayalım. Niye oyuncu yok lan, Allah'ın kulu yok. Abi hızlanınca da şey bitiyor ya, biliyorsun. Ya siktir git ya. Aa! Topla topla topla. Aa, vurma. Oğlum enayi lootu lan, enayi. Ah, gülücük. Gülücüklere fazla şey yapmayalım. Sadece içimize alıp yavaş yavaş öldürelim, kaç. Abi online oynayınca da ah koş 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 koş, benim lootum, benim hakkım. Oro lan benim hakkım benim. Ne oldu lan? Abi hakkımı almayın ya. Online, oyna, online oynayınca da böyle oluyor işte bak. Online oynayınca da böyle oynuyor. Oluyor. Bak bak oku çeviriyorum etmiyor bak. Zaten Türk yok oyunda. Birincinin ismi bile yok anasını satayım. Şuna bak, çok kasıyor ya, internetten dolayı galiba. Bak bak. Basıyorum ondan sonra bak bak. Bak. Önümüzden Ferrari geçti lan. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sonra Emre abi niye online oyun, oyna, oyun oynamıyorsun? D L S'de online oynayınca bok gibi oluyor. Dön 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 dön. Abi böyle e, hızlı davran. Yardır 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 hop. Ticari sağ çek. Ticari sağ çek. Ticari. Küçüldü mü amınam ya? Orospu çocuğu vücudunu şöyle, ay kafasını şöyle vücuduna soktuğu için şöyle bana çarp bakayım. Ya abi. Ya sıçarım reklamını ha. Hem oyun bok gibi gidiyor hem reklam veriyorsun köpek gibi. Sen beni de şaki uşak şakiye mi geçiyorsun? Abi oyun sarmıyor. Aa ismine bak, Türkiye Cumhuriyeti lan. Yok, Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti yazmış. Sinek girdi lan. Şu Amerikan. Ha böyle reklam veri oynamıyorum amına koyayım. Sikerim online'ını. Sıçarım online'ına ben böyle mis gibi oh bak. Oynayışı görüyorum bak bak bak. Bak bak görüyor musun adam kral. Şunu da şöyle alalım. Görüyor musun bak bak oynayışı görüyor musun? Pardon.
Lan zaten oyun oynuyorum. Oyunun içinde aynı oyunu niye bana reklam veriyorsun? Zaten oyun oynuyorum ya. Bu arada ba- ismi başka oyun yani. Aa şu ökü üf. Alanın var ya, Allah belasını versin. Hakkım haram olsun. Cehennemde yansın. Ben kimsenin hakkını yemiyorum. Amına kodumu çocuğu. Lan her işte reklam verildi lan. Babam mı geldi lan? Gelmemiş. O be her işte reklam veriyor bok yerinin oyunu ya. Bu arada bu videoyu uzun tutmayacağım, kısa tutacağım. Mesela şu sala <gasps> alma, aldım zannettim. Tövbe yarabbim. Sikeceğim. Lan bana çarpsana, çarpsana bana, çarpsana. Ufacık kaldım ya. Bak peşimden geliyor mal. Ölecek bana. Öl bak. Bak görüyor musun? Hemen götüreyim. Hemen hemen suratını dönüyor, görüyor musun? Bak bak bak. Çarp. <gasps> Aldık. Mis gibi mallutu aldık. Bu arada şunlar, bunların hepsi bot. Ya siktir lan! Siktir lan! Başlarım reklamına ya. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Abi video gene sarmadı. Abi gene sarmadı oğlum. Son el daha oynayalım. Bu sefer online oynayalım. Online oynanınca hayvan gibi baba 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 baba. Bak okun nereye çevirin nereye gidiyor baba. Yavaş görün, yavaş davranıyor. Oha oha! Oha! Tamam. Senin kontrol diye ananı avradını sikeyim. Bir de reklam vermesi yok mu? Bir de reklam vermesi yok mu? Bir de reklam vermesi yok mu deli ediyor ya. Her yer reklam olmuş zaten ya. Evet arkadaşlar bu kadar da abi fıstık gibi önünden var ya öküz göçtü öküz. Ben şuysam bak ben şu fındıksam adam zenci böyle gitti bak. Bak adam şöyle gitti yanımdan. Yanımdaki öküzü aldım, ne güzel tutluyordum onu. Öküz gibi geldi çarptı bana. Evet arkadaşlar bu kadar devam süre abone olmayı unutmayın, unutmayın. Gene sarmadı video biliyorum, hatta direkt izlemeyin, siktir gidin. Şaka yaptım. Güle güle bay bay öpücük.